Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir gün. Hayırlı akşamlar. Dün biliyorsunuz bir tane yavru kaçırdık. Gece gelmedi maalesef. Ayrıyetten Şeker'inin kardeşini bugün bölükle uçurdum. Şu an yavrular dışarıda. Ayrıyetten yakaladığım kaçak alacayı uçurdum. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ayrıyetten çok güzel bir sürprizim var. Videoyu beğenip sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Geçiyoruz. Evet, cicikler burada. Şekerinin kardeşi bölükle uçmaya başladı bile arkadaşlar. Hızlı çıktı. Şekeri de çatıya çıkıp duruyor. Yavru. Şarabi gelmiş. Büyük ihtimalle birazdan bölük gelmeye başlar. Çok güzel bir sürprizim var sizlere arkadaşlar bu videoda. Abim efsane bir kaçak yakalamış. Çalışmış olduğu yerde. Gerçekten çok güzel bir şey. Efsane ötesi. Ben çok beğendim. Eminim ki siz de çok beğeneceksiniz. Videoda kalmaya devam edin. Sonuna kadar izleyin. Pişman olmazsınız. Kuşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Bakalım o yavru gelecek. Sanki bu ona benziyor ama bilmiyorum. Kim? Şarabi. Erkek kuş. Sayı yavaş yavaş çoğalıyor bakalım. Tek tek gelmeye başlıyorlar. Şekeri yavru da geldi. Dumanlı geldi. İlk defa kalktı ama basamıyor bak. Araya girme lan. Araya git. Gördün mü? Ha git. Ara sıkıntı. Kuşların tamamı neredeyse geldi arkadaşlar. Sanırım sadece şu sinekli yavru kaldı. Dumanlı gelmedi. Yakaladığım kaçak da gelmedi. İki tane fire. Gerçi bir tanesini zaten yakalamıştık. Ben tahmin ettim. O yavru böyle basıp gidince dedim %90 bu gidişine gitti yani. Yani gelişinin olmayacağını fark ettim ben onu. Çünkü ben gidiyorum artık dedi ya. O şekil gitti. Ondan fazla umutlu değildim onun gelişine. Yani gerçekten geleceğine umutlu değildim. Kendi yavrum olsaydı yine bir şekilde gelir diye düşünürdüm ama kendi yavrum olmadığı için dedim %90 bu yavru gidecek. Öyle göründü çünkü. Yani vurdu gitti yani, o kadar söyleyeyim. Aldı başını gitti. Belli de olmaz. Belki bir iki gün sonra gelir. Bakacağız. Ya sahibine gider. Sahibine gitmezse ya kendini yakalattırır. Ya da Oraya buraya yem olur. Bak bundan da umutlu değilim. Ben size söyleyeyim, bu yavrudan da. Bu yavrunun da gitme olasılığı yüksek. Ama ben yine de her şeye rağmen kanadını açtım. Dedim uçsun. Şimdi gelelim sürprizimize arkadaşlar. Kuşu size göstermeden önce şöyle bir bölük çıkartayım. Şöyle bir çıksın. Arkadaşlar öyle bir kuş yakalamış ki harbiden akıllara zarar. Şuraya bak. Sen bunu nasıl yakaladın? Yalnız şunu söyleyeyim, geldiğinde kanadının bir tanesi bantlıydı. Bir kanadı yani. Öbür taraf açıktı arkadaşlar. Ben hani hemen hemen 2-3 gündür de burada bu kümeste kanadını da açtım. Bağlamadım. Şuna bak. Şu an sizin için yere saldım. Biraz yakından göstereceğim onu. Çok güzel bir kuş gerçekten. Alaca paçaları çok hoşuma gitti. Fiziği ve paçaları çok hoşuma gitti. Yavrular kalktı lan. Gel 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 gel. Onlar yemek yedi ya o eşek sıpaları. Şekeri de kardeşi. Yerinde durmuyorlar. İçeri mi girdi o? Ne diyorum? 2-3 gündür bende o kuş. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kuş. Nerede o? Bak nereye gitti biliyor musunuz? Bak size göstereyim orada. Bak yumurtaya bak. Kırılmış gitmiş. Bak bak. Gitti yumurtalara oturuyor. Bak görüyor musun? Bu kuş büyük ihtimalle yumurtanın üzerindeydi biliyor musunuz? %90 yumurtanın üzerindeydi. Ama dişi mi erkek mi onu çözemedim. Erkek. Dişi olabilir. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Muazzam ötesi bir şey arkadaşlar. Harbiden muazzam ötesi bir şey. Fiziği miziği beni mest etti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Lan yumurtalı olmasın? Yemin ederim kuş yumurtalı. Ya vallahi yumurta yapıyor. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur yumurta yapıyor. Bir dakika. Ulan kaçak yakaladık kaçak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırakın onu, bırak yumurtası. Alıp yumurtladı bak. Vay anasını. Harbiden yumurtladı arkadaşlar. Ulan böyle bir şey olamaz. İlk defa böyle bir şeye denk geldim. İlk defa böyle bir şeye denk geldim. Bak gitti yuvaya. Tam 3 gündür bende. 3 gündür. Ama bu yumurta değerlendirilir. Büyük ihtimalle eşi de ondandır. Yani çiftleşme sonucu bu yumurta çıkmış ha. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben bu yumurtayı oraya yuvaya koyarım. Oraya da alıştı büyük ihtimalle. Al bakalım.
Çık bakalım. Dişiymiş lan. Ulan fiziğe bak. Onun dişisi böyleyse erkeğini düşünemiyorum bunu. Harbi dişi böyleyse erkeği düşünemiyorum. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Dişi böyleyse yemin ederim erkeğini hayal bile edemiyorum. Bak dilim sürtüştü. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti ama o yumurtayı nereye kaydıracağız? Ya da orada dokunmayalım, orada otursun mu? Çünkü gidip oturuyor. Belli ki büyük ihtimalle yarın öbür yumurtayı da yapar. Belki de yapmıştı. Belki orada iki tane yumurta var. Belki de o yumurtalardan bir tanesi onundur. Belli de olmaz vallahi. Hatta onun yumurtasıyla beraber 3 yumurta oldu orada. Allah Allah. Tuhaf bir şey. Kısmet işte. Kısmet dediğim bu kadar. Yalnız posta gelmedi. Yavru gelmedi. Güzel bir yavruydu. Gerçekten çok güzel bir yavruydu. Ben çok beğenmiştim. Yani renk olarak, fizik olarak çok iyi görünüyordu. Bak şuradaydı. Şu köşedeydi. Bir vurdu. Geçmiş olsun dedi. Emir de buradaydı. Emir dedi bana. Gitti o. Ondan umudu kes dedi. Gitti. Ben Apo abiyi de aradım. Dedim ki yavru dedim bastı gitti. Dedi kuşlarla kalktı mı dedi. Yani çatıdan çatıya gidip gelmeleri oldu. Ama öyle yükselme falan oluşmadı onda. O yüzden fazla umutlu değildim gelişine. Bir de hani burada doğmuş bir yavru değil. Gözünü orada açmış ya. Büyük ihtimalle orayı arıyor o kuş. %90 orayı arıyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sinekli yavrular maşallah. Gerçekten yakaladığım kaçak yavrular, kaçakların yavruları çok muazzam görünüyorlar arkadaşlar. Şimdi bir ağız daha geliyor. Bu üçüncü çift yavru. Tekrardan yumurtladılar. Yani büyük ihtimalle bölükte performans gösterebilecek kuşlardan bir tanesi. Ballıya ne oldu? Ballıya bir şey takıldı boğazına. Ne oldu kızım? Bir dakika gel. Boğazına bir şey takıldı. Bir dakika arkadaş. Ani bunları görmemiz lazım mesela arkadaşlar. Evet kuş besliyoruz ama bu tarz sıkıntılar da oluştuğunda ani müdahaleler yapmak gerekiyor. Yapmadığın zaman bak gördün mü? Kuş kendine geldi. Boğazında kalmıştı. Direkt boğulacaktı hayvan. Direkt. Direkt boğulacaktı. Bak toparladı.
Senden de umutluyum. Sen de gidebilirsin. Ben sana söyleyeyim, öyle görünüyor. İnşallah düşündüğün başıma gelmez ama. Bu yavrunun durumu nasıl? Kalktı mı ayağa lan? Zırttı o. Ayağa kalkmışsın. İyi misin? İyisin, iyisin. İyisin, kendine gelmeye başlıyorsun. Bu şekeriyle eşleştirmiş olduğum yavrular. Bak, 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 çakmaklıya bak, çakmaklıya. Emir'in bana hediye ettiği çakmaklıya bakın arkadaşlar. Erkek olmaya başlamış ha. Bak, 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 hareketlere bak. Kızgın. O çakmaklı o dişiye vurulur işte. Ne olsana alaya yazılıyor bak. Eşek sıpası. Çok yakışıklı oldu ya. Gerçekten çok yakışıklı oldu. Ağzına tükürdüm eşek. <laughs> Bak bak bak, hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Çok, çok yakışıklı bir çakmaklı. Çok severim çakmaklı. Şekeri bir, çakmaklı iki. Mardinli. Çok beğenirim. Allah nazardan saklasın. Biz de göz değdirtmeyelim sonra. Ne diyordum? O dumanlıyla şekerinin yavruları dumanlıya benzeyen yavrular. Abi bütün hareketler anneye benzer mi ya? Bütün hareketleri anneye benziyor. Bak geldi, yem yedi, aynı annesi gibi. Bastı gitti. Bak bastı gitti. Bir 15 dakika, yarım saat sonra tekrar gelecek. Hırsını alamıyor. O kadar bırakıyorum onları, uçuyorlar, hırsını alamıyor. Bu arada Herkül yaşlanmaya başladı arkadaşlar. Artık beni sal baba diyor. Gideceğim yani. Gideceğim diyor. Abi kaçağa bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yerde gözümüzün önünde yumurtladı ya. Allah Allah. Tuhaf bir şey. Çite atılabilecek bir kuş. Alayla o şekeri, çakmaklıyla o ala. Aynen, çakmaklıyla o ala. Kesinlikle onları çite atıp yavru almak lazım. Şekeri de çok güzel oldu arkadaşlar. Baksanıza şu. Bu yavru da gideceğim deyip duruyor ha. Bu da gideceğim deyip duruyor bakalım. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.